Ege, bugün ne yapıyoruz?
Kışkırtma.
Ne kışkırtması? Evet arkadaşlar. Bugün Kaan Eymen'e çiş şakası yapacağız. Bir kışkırtma. Bakalım Kaan'ın tepkileri neler olacak. Çok merak ediyoruz şimdi. Kaan Eymen uyuyor. Arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz şöyle açacağız. Ege yavaşça dök. Bacaklarına dökme, tamam mı Ege? Şuraya dök. Bacaklarına dökersen hemen uyanabilir. Tamam Ege, yeterli. Evet. Şimdi kapatıyoruz. Bekliyoruz. Kaan Eymen. Günaydın oğlum. Kalkamadım bir türlü anneciğim. Hadi ama kalksana, kahvaltı yapacağız anneciğim. Hadi. Aa, niye?
Bacaklarım ağrıyor.
Bacakların mı ağrıyor? Bakayım bir.
Ne yaptın şişini yaptın?
Aa, Kaan ne yaptın sen?
Bir kadar oldun, nasıl çişimi yaparsın?
Sen koca çocuksun.
Bu ne şimdi?
Ne yaptın Kaan Eymen? Çişini mi yaptın? İnanmıyorum sana.
Yatak çişini yapmasaydın. Yeni yatak
Aa, Kaan çok kötü duruyorsun.
çişini yapmasaydın. Yatar mıydı? İnanmıştın. Sen ne yaptın? Başıma geldi senin. Vallahi.
Çok mu üzüldün? Neyse anneciğim, üzülme.
Yeni yatak alalım anneciğim.
Biz seni şakaladık Kaan, biliyor musun?
Nasıl?
Şaka yaptık. <laughs> Kışkırtma yaptık, işemedin.
Su döktük.
<laughs> Evet.
Sizi sizi kediler.
<laughs>
Sıra kim?
Aa, sürprizler bekliyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bizi likelamayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.